29 Temmuz 2020'de Louisiana'da bir polis memuru otoyolda hız yapan bir aracı durdurdu. Bu herhangi bir trafik durdurması gibi başladı. Ancak aracın aranması korkunç bir gerçeği ortaya çıkardı.
Charge there's a dead body in the trunk.
Sürücü Mitchell hız sınırını neredeyse 32 km saat aşmakla kalmamış, aynı zamanda ehliyeti de yoktu.
Do you have your driver's license?
No, sir.
Do you have a driver's license?
No, sir.
Ehliyetsiz araç kullanmak başlı başına 500 dolara kadar para cezası ve 6 aya kadar hapis cezası gerektiren bir suçtu. Ancak polis memuru Mitchell'in sadece hız cezası ile kurtulmayacağını henüz bilmiyordu.
Is there any weed in the car, man? Let's don't stop. Step here. Is there any weed in the car? Yes or no?
It's just a doobie in the ashtray. Like, other than that, this is like, this it.
Okay. Anything else? When did you puff last?
This was like
Be honest. Because I'm a drug recognition expert.
about an hour ago.
Polis araçta herhangi bir uyuşturucu olup olmadığını sorgulamaya başladı. Mitchell'e en son ne zaman esrar kullandığını sordu. Çünkü 18 yaşındaki biri kokan bir araçla bu hızda gidiyorsa olayın göründüğünden daha derin bir yanı olabileceğini düşündü. Ancak aracı aramak istemeden önce Mitchell giderek daha şüpheli davranmaya başladı.
All right, where are you headed right now?
I was headed back home.
Where's home?
On I got on.
What's your address? No, stop, stop. Come here. Where do you live? It's easy. It's easy to answer this. Where do you live? You don't know how to drive to your house?
I was coming from there. How I got lost.
So what's the address? You don't know your address?
No, sir. I'm
Okay, come back here. Can I take a look in your car?
right here.
It's yes or no?
Yes, sir.
Mitchell polisin araç araması yapmasına izin verdi. Polis memuru aslında sadece ya da başka uyuşturucu arıyordu. Ancak neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Ön koltukları aradı ancak bir şey bulamadı. Fakat aracın dışını incelediğinde sol tarafında birden fazla kurşun deliği olduğunu fark etti. Bu noktada olayın sadece hız ihlalinden ibaret olmadığı netleşiyordu.
When did all this happen? When did all that happen?
That happened.
When?
My brother, he said it happened like
How long ago? Days?
two. Yeah, it was like
Okay, come back. Just leave this here. Come back here. Just stay right here in front of my car.
Hey, it's Jesse again. I'm sorry to bother you. I got this car speeding 73 and a 55. It's a black and orange Camaro. And it's got like 3 bullet holes in the left side of it. He said he thinks his brother said his car was in something 2 nights ago.
Polis, olayın anlatıldığı gibi olmadığını hissediyordu. Daha fazla araştırma yapmak için Mitchell'in verdiği bilgileri kontrol etti. Ancak Mitchell'in verdiği adres resmi kayıtlardaki adresle uyuşmuyordu. Dahası araç Mitchell'e kayıtlı bile değildi.
Now, he says he lives in Winnsboro, but he's got a Richwood address, and the car comes back out of Monroe, and he's got a GPS thing put in, but he don't even know the address, so he's lying about a bunch of junk. Where do you live? Be honest to me. Monroe? Richwood. You don't live in Winnsboro. Why would you try to bluff me on that? Why would you lie to me on that? Because I already knew that before this guy said something. What's up? Talk to me. You better stop lying to me right now. You're going to be in jail.
I'm going to my sister's house.
To your sisters? That's the last freaking lie you better tell me.
Polis Mitchell'ın kendisine yalan söylediğinin farkına vardı ve onu daha fazla sorgulamaya başladı. Tam o sırada olay yerine tamamen rastgele bir adam geldi. Adam ailesinin Mitchell'ı aradığını söyledi.
Family in Monroe is looking for him. They sent me out here to look for the car.
Okay. All right. Well, I got somebody pulling up behind me, Scooter.
Hey, hold on, I'll let you talk to the phone.
What do you mean they were looking for him?
They looking for him. The car missing. Hey.
Okay, give me the phone. Hey, man. He's not giving that name, though. He's giving another name.
Ancak Mitchell polis memuruna farklı bir isim vermişti ve şimdi bu adam da başka bir isimle ona hitap ediyordu. Polis tüm bu bilgileri birleştirerek olayın basit bir trafik ihlali olmadığını anladı.
There's a kid that's been reported missing, and that they took the car from Monroe, and he lied to me about his last name, I mean his address and where he's from. Random guy pulls up behind me and said, hey, this guy's looking for that kid. I need to know if this car's been reported missing, stolen. And I know he's BSing to me about where he's going. He says he's going to his sister's house down here. If you could, hey, talk to him, see if you can figure out if the sister thing is legit. He said this guy gave him the car. He's got the GPS on his phone on the back lid. He said that's where he's going, and I knew he was lying then.
Adamın ailesinin Mitchell'i kayıp olarak bildirdiği ortaya çıktı. Dahası araç hakkında yapılan soruşturma, arabanın gerçekten kayıp ihbarı olup olmadığını öğrenmek için devam etti. Araştırmalar ilerledikçe işler daha da tuhaf bir hal aldı. Polis, Mitchell'in arabayı kullanmasına izin verdiğini iddia ettiği kişinin aslında kayıp olduğunu öğrendi. Mitchell'in verdiği bilgiler, kayıp şahıs dosyasında yer alan bilgilerle örtüşmüyordu. Tüm bunların üzerine polis aracı ikinci kez aramaya karar verdi.
What I'm being told is that the boy who gave him permission to use the car is missing.
So he's lying his ass off. Go looking for the person who owns the car, find out that the son of the owner of the car is missing, and now we got bullet holes all in the car.
I got you.
So something's...
Something bad
The only thing he lied about was his address in Winnsboro. If he's knows something about this boy that's missing, there's bullet holes, I'd like to at least, I guess I'll do as much good contact as I can. Like, this looks close. Like, bam, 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 bam. Yeah. And the boy, <laughs> see?
Daha dikkatli baktığında kurşun deliklerinin oldukça yakın mesafeden sıkıldığını fark etti. O anda aklına en bariz şeyi yapmak geldi. Bagajı açmak.
I'm gonna do the obvious thing I want to do. Hey. Yep. Put your hands up. Put your hand behind your back. Put your hands behind your back. You have a right to an attorney. Have one present during any questioning. At any time you choose not to make any statements or answer any questions. You understand? If you cannot afford an attorney, one will be appointed to represent you by the court. Do you understand?
Bagajı açtığında içeride bir ceset vardı. Bu ceset kayıp olarak bildirilen Michael Robinson'du. Bir anda tüm olay aydınlanmıştı.
26 is 125-03057, 125-0357. F39 Troop F desk. Good. Need a supervisor out here. All right, I get the guy out. He's super nervous. He lies to me about his address. He's got no driver's license. He says he's going to his house in Winnsboro. Well, I find out he lives in Richwood. I pop the trunk. Sarge, there's a dead body in the trunk. Okay, so I'm not, we blocked in front of the car and behind the car. We've shut the trunk. We've shut the trunk. I have Franklin Parish Sheriff's Office with me. We're at 82. Okay, we're not, we're done. Who is that? Who is that?
That's him.
Who is who?
That's Mike.
That's Mike.
Yeah.
How did Mike get there? Tell me.
It wasn't me, man. It was. I just hit him.
Okay.
I just hit it, bro. I did.
You just hit him?
I just.
Polis raporuna göre Michael Robinson bir silahlı soygun sırasında vurulmuştu. Soygunun ortasında Mitchell tabancayla Robinson'a defalarca ateş etmiş ve ardından cesedi bagaja koyarak Winnsboro'ya götürmeye çalışmıştı. Ancak planı hız sınırını aşarak polisin dikkatini çekmesiyle bozulmuştu. Michael Mitchell silahlı soygun ve ikinci derece cinayet suçlarından yargılanıyor. Davası devam ediyor ancak büyük ihtimalle ömür boyu hapis cezasına çarptırılacak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.